Herkese merhaba, ben Volkan Severcan. Sanat Terimleri programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oryantalizm akımının büyüleyici dünyasına bir yolculuk yapacağız. Bu bölümde oryantalizm akımının özelliklerini, bu dönemin önemli sanatçılarını ve eserlerini keşfedeceğiz. Oryantalizm, Batı'nın doğuyu algılama, yorumlama ve temsil etme biçimi olarak tanımlanabilir. Bu kavram sadece sanatsal bir akım değil, aynı zamanda kültürel, politik ve felsefi boyutları olan karmaşık bir olgudur. Oryantalizm terimi ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekizde Edward Said tarafından kapsamlı bir şekilde ele alınmış ve eleştirel bir bakış açısıyla incelenmiştir. Said'in çalışmaları oryantalizmin sadece masum bir egzotik merak olmadığını, aynı zamanda Batı'nın Doğu üzerindeki hakimiyetini meşrulaştıran bir söylem olduğunu ortaya koymuştur. Sanat tarihinde oryantalizm, on sekizinci yüzyılın sonlarından yirminci yüzyılın başlarına kadar uzanan bir dönemi kapsar. Bu dönemde batılı sanatçılar Doğu'yu genellikle egzotik, gizemli ve durağan bir yer olarak tasvir etmişlerdir. Bu tasvirler çoğu zaman gerçeklikten uzak, hayali ve stereotipik ögeler içermiştir. Oryantalist sanat, resim, heykel, mimari, müzik, edebiyat ve sinema gibi çeşitli sanat dallarında kendini göstermiştir. Resim sanatında Doğu'nun gündelik yaşamı, mimari özellikleri, giyim tarzları ve peyzajları sıkça işlenmiştir. Mimari alanda Doğu motiflerinin Batı yapılarına uygulanması şeklinde tezahür etmiştir. Müzikte Doğu melodileri ve ritimleri Batı müziğine entegre edilmiştir. Edebiyatta Doğu temalı romanlar ve şiirler popülerlik kazanmıştır. Sinemada ise Doğu'yu egzotik ve gizemli bir mekan olarak betimleyen filmler üretilmiştir. Oryantalizmin etkileri sanat dünyasıyla sınırlı kalmamış, toplumsal ve kültürel alanlara da yayılmıştır. Batı'nın Doğu algısını şekillendiren bu akım kültürler arası etkileşimi de belirlemiştir. Ancak bu etkileşim çoğu zaman tek yönlü ve Batı merkezli olmuştur. Edward Said'in bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yayımlanan Oryantalizm adlı eseri bu kavramın eleştirisini derinlemesine inceleyerek akademik bir tartışma başlatmıştır.
Said, oryantalizmin Doğu'nun Batı tarafından nesneleştirilmesi ve stereotipleştirilmesi sürecini içerdiğini belirtir. Bu durum Doğu'yu egzotik, geri kalmış ve mistik bir yere koyarak Batı'nın üstünlüğünü pekiştiren bir ideolojik yapının parçası haline getirmiştir. Oryantalizm eleştirisi aynı zamanda postkolonyal çalışmaların da önemli bir parçasını oluşturur. Batı'nın sömürgeci geçmişinin yansımalarını inceleyen bu çalışmalar kültürler arası etkileşimi ve karşılıklı anlayışı ön plana çıkartmaktadır. Oryantalizm eleştirisi, Doğu ve Batı arasındaki ilişkilerin yeniden değerlendirilmesi, önyargıların sorgulanması ve kültürel farklılıkların anlaşılmasına katkıda bulunma amacını taşımaktadır. Açık Pazar Fas adlı eser, Fas'ın renkli ve canlı pazarlarını betimlemektedir. Eser, zengin bir renk paleti kullanarak izleyiciyi Fas kültürünün derinliklerine davet eder. Figürler pazarın günlük yaşamını temsil ederken aynı zamanda geleneksel giysileri ve yaşam tarzlarıyla da dikkat çekmektedir. Eserin kompozisyonu çeşitli ögelerin bir arada bulunduğu dinamik bir yapı sunar. Bu durum izleyicinin gözünü tuval üzerinde dolaştırarak her figürle yeni bir hikaye keşfetmesine olanak tanır. Jean-Léon Gérôme'un bu eseri Doğu pazarının egzotik atmosferini yansıtır. Detaylı işçilik ve gerçekçi üslup sanatçının gözlemci yaklaşımını gösterir. Ancak sahnenin kurgulanmış doğası Batı'nın Doğu algısındaki stereotipleri pekiştirir. Halı satıcısı ve müşteriler arasındaki etkileşim Doğu'nun ticaret kültürüne dair batılı bir yorumu yansıtır. El Guri Camii yakınındaki sokak manzarası Jean-Frédéric Louis'in sanatında oryantalizm akımının en güzel örneklerinden birini teşkil etmektedir. Bu eser Doğu'nun zengin kültürel dokusunu ve gündelik yaşamını ortaya koyarken Louis'in detaylara gösterdiği özeni ve gözlem gücünü vurgular. Osman Hamdi Bey, Gezintide Kadınlar adlı eserinde Osmanlı kadınlarının günlük yaşamından bir kesit sunmaktadır. Osman Hamdi Bey eserlerinde Osmanlı yaşamını, geleneklerini ve kültürünü gerçekçi bir biçimde resmetmiştir. Bu durum onun eserlerinin diğer oryantalistlerden ayıran önemli bir özelliğidir. Rudolf Ernst'in Müzisyenler eseri sanatçının doğuya olan hayranlığını ve müzik gibi evrensel bir temayı nasıl ustaca işlediğini göstermektedir. Eserin hem teknik hem de tematik açıdan zenginliği onu dönemin önemli işlerinden biri haline getirmiştir. Ernst'in sanat anlayışı on dokuzuncu yüzyılın sonunda Doğu ve Batı arasında köprü kurmayı başarmış ve izleyiciye farklı perspektifler sunmuştur.
Amedeo Preziosi'nin İpek Çarşısı, Osmanlı İmparatorluğu'nun zengin kültürel ve sosyal yaşamını yansıtan önemli bir sanat eseridir. Hem estetik değeri hem de tarihsel içerikleriyle dikkat çeken bu eser, dönemin sosyoekonomik yapısını anlamak için önemli bir kaynak olmuştur. Eugène Delacroix'ın Arap Atlarının Bir Ahırda Dövüşü adlı eseri bin sekiz yüz altmış yılında tamamlanmıştır. Bu tarih Delacroix'ın Doğu temalı eserlerinin yoğunlaştığı bir döneme denk gelmektedir. Eser özellikle Arap atlarının gücünü ve zarafetini vurgulamakla birlikte içsel çatışma ve dinamizmi de sembolize etmektedir. Kur'an okuyan kız, Osman Hamdi Bey'in bin sekiz yüz seksen yılında yaptığı bir tablodur. Eser Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde yaşayan ve Türk resim sanatının öncü isimlerinden biri olan Osman Hamdi Bey'in en ünlü yapıtlarından biridir. Tabloda başörtülü genç bir kızın Kur'an okuduğu görülür. Arka planda yer alan detaylar Osmanlı mimarisinin zarafetini yansıtır. Oryantalizm sanat tarihinde önemli bir yere sahip, karmaşık ve çok boyutlu bir olgudur. Batı'nın doğuyu algılama ve temsil etme biçimini yansıtan bu akım günümüzde de sanat, kültür ve toplum üzerindeki etkileriyle tartışılmaya ve incelenmeye devam etmektedir. Bu büyülü yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.